ALİ KARAHASANOĞLU, emekli general Orta Çağ karanlığıyla neyi kastediyor? Zaman zaman düşünüyorum, bu ülkede koca koca makamlara gelen insanlar bu kadar mı çapsız, bu kadar mı basit düşüncelere sahip diye. Nasıl olabilir, en basit bir muhakemeyi bile yapamayan kişiler şu şu makamlara nasıl gelebilir diye hayret ediyorum. Bu genel bir sorun. Ama bugünkü somut örneği tüm generallik rütbesinden emekli olan Ahmet Yavuz. Son günlerde bir bardak suda fırtına kopartılıp Bakara suresinin 114. ayetini okuyan Mustafa Demirkan Hoca üzerinden yine Atatürk tartışması açtılar ya, o konuyu kaşımaya devam ediyorlar. Hani haklı gerekçelerle tartışsalar iddiaları yere basıyor, dayanakları sağlam diyeceğim ama lütfen söyler misiniz? Şu cümle tüm generallik yapmış bir insanın ciddiyetine yakışıyor mu? Bir hezeyanla karşı karşıyayız, ne olursa olsun ayakta kalalım demeleri Orta Çağ karanlığından medet ummaya kadar savrulmalarına yol açtı. Hezeyan dediğiniz nedir? Ne olursa olsun ayakta kalalım diyen kim? Ne olursa olsun ayakta kalalım derken kim ne yapıyor? Orta Çağ karanlığından kastınız ne? Savrulmadan kastınız ne? Evet, tüm general emeklisi bu sorulara cevap verebilir mi? Özellikle Orta Çağ karanlığına. Bugün birinci sayfamızda bir haberimiz var. Savunma sanayinde çok önemli kuruluşlarımızdan birisi olan Aselsan'ın son 19 yıllık serüveni özetlenmiş. Türkiye'nin savunmasıyla çok yakından ilgili TSK'nın görevini kolaylaştıran savunma sektöründeki en güzide kuruluşumuz olan Aselsan 19 yılda 52 misli büyümüş. Bu devasa büyümeye rağmen emekli tümgeneral Ortaçağ karanlığından bahsediyor. Ortaçağ karanlığına gömülen birisi varsa belki de o Ortaçağ söylemi üzerinden bugünkü devasa büyümeyi göremeyen tümgeneralin bizatihi kendisidir. Halkından kopuk olan, namaz kıldığımız cümlesini bile kuramayan, namaz kıldıkları diye cümleye başlayan bu tümgeneral eskisinin bizzat kendisidir Ortaçağ karanlığına gömülen. İfadesini aynen alıntılayalım ki çarpıtmışsınız demesin. Namaz kıldıkları mukaddes camilerin bulunduğu güzel İstanbul'u 7 yılda 2 defa kurtaran adamla kavga ediyorlar, hadleri değildir. Biz namaz kılıyoruz da siz kılmıyor musunuz Ahmet Bey? Hani sorsam adınızın kaynağını, Hazreti Peygamber'in isimlerinden birisi olduğunu bile bilmezsiniz belki. Kim bilir utanır, Orta Çağ karanlığından gelen bir isim de diyebilirsiniz belki. Kastı Ayasofya'da hafızlar merasiminde yapılan dua ile ilgili anlıyoruz. Ama o duada Mustafa Kemal ismi geçti mi söyler misiniz Ahmet Bey? Atatürk ismi geçti mi Yavuz Bey? Sakın söylemeye gerek yok, biz o kadar aptal değiliz demeyin.
Eğer bir ayetin okunması üzerinden Atatürk'e hakaret edildiği, Atatürk'le kavga edildiği sonucunu çıkarırsanız, ben de sizin Orta Çağ karanlığı sözünüzden İslam'a hakaret ettiğiniz, İslam'la kavga ettiğiniz sonucunu çıkarırım ki, benim çıkarımım sizin anlamsız ve havada bulut var dediğine göre bana ördek demek istediğine benzeyen çıkarmalarınızdan çok daha isabetli olur. Yapmayın, durduk yerde kavga çıkartmayın. Sizin söyleminizin benzerini karşınızdaki insanlar da çıkarırlarsa bu ülkenin yaşanmaz hale geleceğini düşünün. Türkiye Atatürk'ün yolundan sapmasıyla günümüzdeki birçok soruna zemin hazırladı. Sorsak bu paşaya Atatürk'ün yolundan ne zaman sapıldı diye. Ne cevap verir acaba? Bıyık altından 19 yıldır saptılar diyecektir ama son 19 yıldır Türkiye'nin savunma sanayinde nasıl kalkındığını Aselsan örneğiyle verdim. İHA SİHA'larla vermeye devam edebilirim. PKK terör örgütüyle en ciddi mücadelenin son 5 yıl içinde yapılabildiğini hatırlatarak emekli generalin suratına unutamayacağı şamarı indirebilirim. Ne demektir bu? Atatürk'ün yolundan sapıldı muhabbeti. Atatürk'ü günlük siyasi tartışmalara konu eden biz miyiz, siz misiniz? Biz unutmuşken Atatürk dönemindeki yanlışları önünüze koyan siz misiniz, biz miyiz? Uzun süredir İş Bankası üzerinden CHP'nin hisselerini konuşmuyorduk, bir anlamda unutmuştuk. Dün yine bize hatırlattı Ahmet Yavuz Paşa. Ne dedi? İfadesi aynen şu. Babamız Cumhuriyet'in kuruluşuna tanıklık etmişti, sözleri kulaklarımda küpedir. Çalmayan, çaldırmayan tek adam Atatürk'tür. Bütün varlığını da millete bağışlamıştır derdi, iyi ki bu günleri görmedi. Ben şu çaldı, bu çalmadı diyecek durumda değilim. Ama emekli paşa şu an maaşını tıkır tıkır alırken, o maaşın asgari ücretlinin üzerinde zam yapan siyasi iktidarın nimetlerinden güzel güzel faydalanırken, büyük bir nankörlükle, büyük bir hainlikle çaldılar suçlaması yapıyor. Halkın %52.6'sının oyuyla Cumhurbaşkanı seçilen isme çaktırmadan iftira ediyor. Yıllarca TSK'ya sızmasına seyirci kaldıkları FETÖ'nün söylemleriyle o FETÖ'yü devletten tasfiye eden Tayyip Erdoğan'a suç iftirasında bulunuyor. Şunu bile düşünemiyor. Çalmayan, çaldırmayan tek adam Atatürk'se, sen de tüm generallik rütbesine kadar gelen eski bir bürokratsan, sen de kendini çalan ve çaldıranlar arasında zikrediyorsun demektir. Akıllarını kaybetmişler, kin ve nefretleri kendilerini ne dediklerini bilmez bir düşmanlık içine düşürmüş. PKK'nın Türkiye sınırları içinde bir toprak parçasını talep etme söylemini boş verin. Suriye'nin kuzeyinde bir PYD devleti kurmasını bile önleyen bugünkü iktidarı bakın nasıl suçluyor aynı nankör adam. Kan akıtarak kazandığımız bağımsızlığımızı Atatürk'ün yolunu tam olarak takip etmediğiniz için kaybetme noktasına geldik. Bağımsızlığımızı kaybetme noktasına gelmedik, tam aksine taçlandırdık Ahmet Paşa.
Hem de size rağmen taçlandırdık. Hem de size tam sayfa siyasi iktidara sövme imkanı tanıyan Cumhuriyete rağmen taçlandırdık. O Cumhuriyet ki daha 2 gün önce S-400 üzerinden ABD uşaklığı yaparak Biden'a jest olsun diye Rus subayları kovduk yazdı. Ertesi günü Türk yetkililerin açıklamasıyla değil Rus yetkilinin ağzından cevabını aldı. Eğitimi tamamladık, ülkemize döndük. Eğer minnacık utanmanız kaldıysa Kremlin'in sizi yalanlayan bu cevabından sonra insan içine çıkamaz hale gelirsiniz ama nerede sizde o utanma? ALİ KARAHASANOĞLU. EMİN PAZARCI. Kafa bu işte. İfadeler gerçekten oldukça garip, düşündürücü ve dehşet verici. Bu kafayla oturup konuşmak, ortak bir nokta bulmak ve anlaşmak mümkün mü? Emre Kongar Cumhuriyet'e iki yazı yazdı. Sözde CHP'nin rejim konusundaki kritik hatalarını sıraladı, yol gösterdi. Birinci bölümdeki ifadeler çok çarpıcı. CHP için Atatürk'ün partisi ifadesini kullandı ve daha başlangıçta hükmünü verdi. Varlığımızı borçlu olduğumuz İstiklal Savaşı'nın, Türkiye Cumhuriyeti'nin, Lozan'ın demokratik ve laik hukuk devletinin kurucusu, yaratıcısı ve mirasçısıdır. Hemen bir düzeltme yapalım. Kurtuluş Savaşı'nı millet gerçekleştirdi, CHP ya da başka bir siyasi yapı değil. Ayrıca bu ifadelerin çoğu tartışılır ama ben mirasçı kelimesine takıldım. Türkiye Cumhuriyeti'nin mirasçısı ne demek, ne biçim ifade bu? Bu cumhuriyet CHP'nin tapulu malı mı, millete ait değil mi? Ama yazılmış bunlar Cumhuriyet CHP'ye aitmiş, mirasçı ifadesinin başka bir anlamı yok. Ayrıca mirasçı denildiğine göre her şart altında iktidarda olması gerektiği düşünülüyor. Daha sonraki satırlarda bu düşünce açık ve net olarak görülüyor zaten. Şu ifadeler göze çarpıyor. CHP'nin rejim konusunda en kritik stratejik hatası, İsmet İnönü döneminde genç cumhuriyet demokrasiyi destekleyecek sınıfsal, ekonomik, eğitimsel, kültürel ve siyasal yapıya ulaşmadan çok partili düzene erken geçmesi olmuştur. Ne diyeyim şimdi ben buna? Hem demokrasiden söz ediyor hem tek partili dönemi savunuyor. Adeta neden gerekli düzenlemeleri yapmadan çok partili döneme geçildi de CHP iktidarı başkasına kaptırdı diye düşünüp hayıflanıyor. Süslü ve saplantılı bir takım ifadelerle de bu düşüncesine haklılık kazandırmaya çalışıyor. Bu arada milleti de aşağılıyor, eğitimsel düzenlemeler yapılmadan çok partili düzene geçmek ne demek? Herhalde zihin kodlarında cahil halka seçme ve seçilme hakkı nasıl verilir düşüncesi hakim. Daha sonra yazdıklarında bu görülüyor zaten. Resmen darbe savunuculuğu yapıyor.
Menderes arkadaşlarının idamla sonuçlanan 27 Mayıs 1960 darbesine haklılık kazandıran ifadeler kullanıyor, aynen şöyle diyor. Bu hatanın sonunda demokrasi sayesinde iktidara gelen Demokrat Parti, demokratik rejimi katletmiş ve sonunda Tahkikat Encümeni yasasıyla sivil darbe bile yaparak 27 Mayıs askeri darbesine neden olmuş, sonuçlarını bugün bile yaşadığımız toplumsal ve siyasal yaralar açmıştır. Demokrat bir kafadan çıkacak fikirler değil bunlar. Ama dillendirip yazabiliyor. Bence bugün yaşadıklarımıza da ışık tutuyor. 15 Temmuz darbe girişiminden sonra sahte demokratlar ne dedi? Ülkeyi ve milleti esir almaya çalışan, kökü dışarıdaki silahlı kalkışmayı bir kenara atıp sivil darbeden bahsetti. İşte başlıkta belirttiğim kafa bu kafa. Halkın seçtiği, ülkeyi yöneten bir başbakanın darbeyle indirilip idam edilmesine dahi haklılık kazandırmaya çalışan bu kafalara ne denir? Bunlarla ne konuşulur, nasıl ve ne şekilde ortak bir noktada buluşulur? İmkanı var mı? Bilen ve elinde sihirli formülü bulunan söylesin. Emin Pazarcı.